Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça kolay bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Bu modelimi ben kendim tasarladım arkadaşlar. Çok kolay bir model. Umarım beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Gayet şık oldu arkadaşlar. Zarif, gösterişli bir model oldu. Bunun için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullandım ve üç buçuk numara örgü şişi kullandım. Modelimin de anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız gerçekten sevinirim arkadaşlar. E, videolarımı da e, bildirim zilini açarsanız videolarımdan da haberdar olursunuz. Umarım beğenir, benimle birlikte örersiniz. Dilerseniz anlatımına geçelim. İlmek sayılarımız ise beş ve katlarından oluşmakta. beş, on, on beş diye devam ediyor. Artı dört ilmek ilave ediyorum. Anlatıma geçmeden önce arka yüzünde bir sıra ters öreceğim arkadaşlar. Baştaki ilmeğimizi ilk sıramız olduğu için örerek alıyorum. Ve arka yüzünde bütün ilmeklerimi <clears throat> ters olarak örüyorum. Birinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve ikinci ilmeğimi bırakmıyorum. Düz olarak örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi ters düz olarak eksiltiyorum ve ikinci ilmeğimi bırakmıyorum arkadaşlar. Düz olarak örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve ikinci ilmeğimi bırakmadan bir kez daha düz olarak örüyorum. üç ilmek düz örüyorum.
İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve ikinci ilmeğimi bırakmadan düz olarak örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Birinci sıramı tamamladım arkadaşlar. İkinci sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve iki ilmeğimi ters olarak örüyorum ve ikinci ilmeğimi bırakmadan ters olarak bir kez daha örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. İki ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum ve ikinci ilmeğimi bırakmadan ters olarak tekrardan örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Bu ön yüzünde iki ilmeğimizi düz olarak örüp tekrardan ikinci kez ördüğümüz ilmeklerimiz arkadaşlar bunlar. İki ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum ve birisini bırakıp ikincisini tekrardan ters olarak örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım arkadaşlar. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada üç tane düz ilmeğimiz vardı arkadaşlar. Sondaki düz ilmeğimin arasından baştaki iki düz ilmeğimi geçiriyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Tekrardan üç ilmeğimiz olmuş oldu. İki tane ilmeğimizi düz olarak eksiltiyorum ve ikinci ilmeğimi bırakmadan tekrardan düz olarak örüyorum. üç tane düz ilmeğimizin üçüncü ilmeğin arasından iki ilmeğimi geçiriyorum arkadaşlar. Bir artırma, bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Tekrardan üç ilmeğimiz oldu. Bu iki ilmeğimi de biraz sıkı ördüğüm için zor oluyorum arkadaşlar. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve ikinci ilmeğimi bırakmadan tekrardan düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi arasından iki ilmeğimi geçiriyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırım yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve ikinci ilmeğimi bırakmıyorum. Tekrardan düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimin arasından iki ilmeğimi geçiriyorum. Bir, bir düz örüyorum, bir artırma yapıyorum ve tekrardan bir ilmek düz örüyorum.
İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi tekrardan düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimin arasından iki ilmeğimi geçiriyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve ikinci ilmeğimi tekrardan düz olarak örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Üçüncü sıramı da tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu iki tane ilmeğimi tekrardan ters olarak örüyorum ve ikinci ilmeğimi bırakmıyorum, ters olarak örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Bu artırmış olduğum ilmeğimi de ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkincisini bırakmıyorum ve tekrardan ters olarak örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. Artırmış olduğum ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ördüm arkadaşlar. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ikinci ilmeğimi bırakmıyorum arkadaşlar. Tekrardan düz olarak örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi tekrardan düz olarak örüyorum ve ikinci ilmeğimi de bırakmıyorum, düz olarak örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi bırakmıyorum. Tekrardan düz olarak örüyorum. Altıncı sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi ters olarak eksiltiyorum. İkinci ilmeğimi bırakmıyorum ve tekrardan ters olarak örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. İki ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi bırakmıyorum. Tekrardan ters olarak örüyorum. Ve üç ilmek ters örüyorum. Bu şekil tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dilerseniz yeni modelin kurulumunu bu sırayı da birlikte örelim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve üçüncü ilmeğimin arasından iki ilmeğimi geçiriyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum.
İki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ikinci ilmeğimi bırakmadan tekrardan düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimin arasından iki ilmeğimi geçiriyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir arttırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Ve iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi bırakmıyorum ve düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Arkasından tekrardan bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Yalnız bu aradaki ilmeklerimizi ikisi ilmeği ters olarak eksiltip tekrardan ikinci ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Ön yüzünden de üç ilmek düz, iki düz ilmeğimizi düz olarak eksiltip ikinci ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Eğer takıldığınız bir yer olursa da videoma baştan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kendi tasarlamış olduğum örgü modelimi gösteriyorum sizlere. Gerçekten çok kibar oldu bence. Her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, kazak, özellikle bebek örgülerinde, bebek battaniyesinde, atkı, bere modellerinde kullanabilirsiniz. Çok kolay bir model. Arkası da bu şekilde. E, tekstil tipi lastik kullandım. Orta kalınlıkta bir iple ve dört numara örgü şişiyle ördüm. İpinize göre bir numara daha kalın şişle örürseniz daha şık durur. Eğer sizler de örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğiniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni de buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.